Herkese merhaba arkadaşlar. Grifon Kariyer Okulu'na hoş geldiniz. Hani hep söylüyoruz ya, değer vermek, değer görmek, kendine değer vermek, kendini sevmek. Bunlar neden önemlidir derseniz öncelikle şunu söylemek istiyorum ki değerli bir insanla bir ömür geçirebilmek için önemlidir. Kim olursa olsun, bizim için neyi ifade ederse etsin, istediğimiz takdirde diğer insanlardan uzaklaşabiliriz. Ama kendimizden asla kaçamayız. Sabah kalktığınızda, gece yatarken, sporda, işte, tatilde, kısacası her yerde kendimizle beraberiz. En temelde bu yüzden kendimize değer vermek demek tüm hayatımızı değerli ve kaliteli bir insanla geçirmek demektir. Kendine değer vermeyen insanlar potansiyellerini gerçekleştiremezler. Yaşam için gerekli motivasyonu toplayamazlar ve özgüvensiz oldukları için her alanda da geride kalırlar. Bu yüzden kendimizi sevmeli ve kendimize hak etmiş olduğumuz değeri vermeliyiz ki çevremizdeki insanlardan da bekleyebilelim. İnsan doğasına baktığımızda insanlar doğuştan kendini sevme eğilimindedir. Kendini sevmeme durumu sonradan ortaya çıkar. Bunun sebebi değer kıstaslarımız. Öz değer yerine çevremizdeki insanların bize verdiği değere odaklanırsak onların verdiği kadar değerli oluruz. Hatta muhtemelen kendimizi çok değersiz hissederiz. Her insan kendisini sever ve sevilmeye de layık görür. Ama bu sevginin kendini severek başlayacağını bir türlü kabul etmez. Önce kendimizi sevmeliyiz. Gerisi zaten hallolacaktır. Peki biz neden kendimizi sevmiyoruz veya niye kendimize değer vermiyoruz? Öncelikli olarak kıstaslarımız yanlış. Doğru yerde miyiz? Doğru insanlarla mıyız? Doğru insan mıyız? Çok nadir bulunan bir mücevher ancak doğru sarrafa götürüldüğü zaman gerçek değerini alabilir. Suyun bile satıldığı yere göre değeri değişir. Çok ucuza mal edilen bir parça olmadan devasa makineler çalışmaz. Yani değerimizin bilindiği yerde değerimizi bilen insanların arasındaysak gerçek değerimizi bulabiliriz. İkinci olarak kendimizi geliştirmiyoruz. Bir vakitler çok kalabalık topluluklar içerisinde çok değerli bir insanken artık eskisi kadar tanınmıyor veya değer görmüyorsanız şunu unutmayın. Evet, o vakitler değerliydiniz. Ama aradan geçen zaman o insanları değiştirdi ve siz hala yerinizde sayıyorsanız elbette ki eski değerinizi göremeyeceksiniz. İnsanların size eskisi kadar değer vermemesinden yakınmak yerine önce siz kendinize değer verin ve zamanı yakalayın. Üçüncü olarak hata yapmaktan korkuyoruz. Kendisine değer veren insanlar, onları bugüne doğru veya yanlış kararların getirdiğini ve hepsinin birer tecrübe olduğunu bilirler. Kaldı ki kendine değer veren, özgüveni yüksek insanların gözünde toplumun gözünde değer kaybetmek asla tecrübe edinme isteğinin önüne geçmez. Dördüncü olarak kendinizi takdir etmiyorsunuz. Sanıyorsunuz ki başarınız sadece diğer insanlar tarafından takdir gördüğünde geçerli bir başarıdır. Asıl başarı kendini takdir ettiğin ve seni tatmin eden başarıdır. Ortaya koymuş olduğunuz ürün diğer insanlara büyük bir başarı gibi gelmeyebilir. Çünkü onlar sizin potansiyelinizi bilmezler. Nelerin eksikliğini çektiğinizi bilmezler. Ne yollardan geçtiğinizi bilmezler. Ve daha da önemlisi, zaten kendilerini dahi takdir etmeyen insanlarsa sizi de takdir etmeyeceklerdir. Bu yüzden siz kendiniz nerede, ne zaman ve ne konuda takdiri hak ettiğinizi düşünüyorsanız emin olun gerçekten hak etmişsinizdir. Son olarak neden değerli olduğunuzu hiç düşünmediniz.
Değer, değer, değer diyoruz. Değer görmek istiyoruz, değer veriyoruz. Çevrenizdeki insanların neden değerli oldukları konusunda bir sürü sebep sayabilirsiniz ama bir kere bile neden kendinizin değerli olduğunu oturup düşünmediniz. Ama muhtemelen neden değersiz olduğunuzla ilgili her gün düşünüyorsunuz. İşte bu yüzden değersiz hissediyorsunuz. Bir oturup düşünün. Sizi siz yapan kıymetli özelliklerinizi, değerinizi düşünün. Emin olun çevrenizdeki değer verdiğiniz herhangi bir insandan daha çok sebep bulacaksınız. İnsanın değeri kendine verdiği değer kadardır. Yani öz değeri kadardır. Sevilmek öncelikle kendini sevmekle başlar. Hadi diyelim ki bir mucize oldu ve siz kendinizi sevmezken, siz kendinize değer vermezken sizi sizden daha çok seven birisi çıktı karşınıza. Bu küçük ihtimal gerçekleşse bile emin olun uzun ömürlü olmayacaktır. Kendini sevmeyen insan sevgi görse de buna bir karşılık veremez. Kendi değerini bilmeyen insan değer görse bile kendi değersizliği içerisinde boğulacağından karşı tarafa değer veremez veya bunu ona hissettiremez. Ve unutmayın, hiçbir ilişki, hiçbir aşk, hiçbir dostluk, hiçbir arkadaşlık tek taraflı devam edemez. Daha da kötüsü, kendi değerini sürekli başkalarının gözünden hesaplayan insanlar günün birinde gerçekten değer gördüğü zaman karşı tarafın sevgisini de küçümseyecektir. Çünkü kendini sevmeme psikolojisi öyle sıkıntılı bir psikoloji ki kendini sevmeyen insanlar için birilerini sevmek onu sevdiğinden daha alt seviyeye düşürecektir. Bu saplantılı düşüncenin altında değer görmemişlik yatmakla beraber eğer kendini sevmiş ve kendine değer veren bir insan olsaydı sevmenin, sevebilmenin ne kadar kutsal duygular olduğunun farkına varabilirdi. Kendinizi çok sevin ve değerli olduğunuzu, yalnızca kendiniz olduğunuz için değerli olduğunuzu kendinize sık sık hatırlatın. Pozitif olun. İçinizdeki acımasız eleştirmeni susturun. Kendinizi keşfedin. Kendinizi sevin. Hayattan tat almayı asla bırakmayın. Ve henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. İyi günlerde ve takipte kalın.